Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selen Gültiken. Bugün herkesin çok sevdiği bir tarif olan çikolatalı sufle yapacağız. Önce malzemelerimizi bir göz atalım, ardından suflemizi yapmaya başlayalım. Önce çikolatalarımızla bir yemek kaşığı tereyağımızı benmari usulü eriteceğiz. Bunlar erirken ben de bir yandan aynı zamanda yumurta sarılarımla şekerimi çırpacağım. 2 yumurta sarısıyla 3 yemek kaşığı toz şekerimi pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıyorum. Evet, şekerimle yumurta sarılarım iyice karıştı. Şimdi ayrı bir kasede yumurta beyazlarımı çırpacağım. Ama yumurta beyazlarını çırpmak çok kritik. Çünkü şöyle ki, eğer çırptığınız kapta bir damla su varsa ya da herhangi bir şey kaldıysa kabınızın içinde ya da ayırırken mesela bir parça bile yumurta sarısı içine girdiyse yumurta beyazlarınız hiçbir şekilde kabarmayacaktır. İstediğimiz şey de burada un kullanmadığımız için yaparken yumurtalarımızın iyice kabarması lazım. Yumurta beyazlarım iyice kabarana, köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Şimdi yumurta beyazlarım iyice bir köpük haline geldi. Şu şekilde göstereyim. Artık katılaştı. Çikolatalarımız eridi. Ben şöyle elim yanmasın diye tutarak şu şekilde çikolatamı kenara alıyorum. Yalnız bu üç malzemeyi birbirine karıştırmadan önce biraz çikolatanın oda sıcaklığına gelmesini beklemek lazım. Çünkü yumurta sıcak şeylerin içine girince çok kolay pişebiliyor. Ve böyle hem kötü bir koku yaratabiliyor hem de böyle parça parça hale gelebiliyor yumurta içinde. O yüzden bunu ben böyle biraz kaşıkla karıştırarak önce oda sıcaklığına gelmesini sağlayacağım. Ardından üç malzemeyi birbirine karıştıracağım. Evet, çikolatalarımız şimdi oda sıcaklığına geldi. Ben bunları yumurta sarılarıma ekliyorum. Şöyle alacağım yumurta sarılarımı. Daha rahat olacak çünkü. Bir de suflenin şöyle bir güzelliği var. Çok az malzemeyle, sadece 5 malzemeyle yapabiliyorsunuz. Hatta 4 yumurtayı ikiye ayırdığımızı saymazsak. Evet.
Evet, yumurtalarla çikolatam gayet güzel bir şekilde karıştı. Şimdi bunu kenara alıyorum. Biraz katı oluyor bu haldeyken yumurta beyazını ekleyene kadar. Şimdi yumurta beyazını mikserle karıştırmayacağım. Çünkü dediğim gibi un, kabartma tozu hiçbir şey kullanmadığım için kabarıklığı bu verecek. Yumurta beyazının köpüğü söndürmememiz lazım. O yüzden bunu içine koyup ve bir seferde koymayın. 2 ya da 3 seferde. Şöyle birazını alıyorum. Şimdi ikinci parçayı bir daha ekliyorum. Böyle söndürmeden alttan üste alarak karıştırıyoruz. Üçüncü parçayı da ekledim. Onu da aynı şekilde karıştırıyorum. Şimdi kaplarımı yağlayacağım. <clears throat> Ama yağladıktan sonra genelde suflenin böyle kaptan yukarı doğru rahatça kabarması için ve etrafının daha böyle kıtır kıtır, daha kıtır kıtır demeyeyim de böyle kek gibi bir kıvama gelebilmesi için normalde etrafına bunun ya şeker koyarlar ya un koyarlar. Ben yalnız çikolata tadının gitmesini istemiyorum ve o çikolata tadının gerçekten böyle yoğun olduğu zaman daha güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden etrafını ben kakaoyla kaplayacağım. Şimdi yağı elimle yayacağım içine. Siz isterseniz bir fırçayla da yayabilirsiniz. Şöyle kabımın içine parmağımla her tarafına tereyağı gelecek şekilde yaydırıyorum. Diğerini de aynı şekilde yağlayacağım. Şöyle. Evet, şimdi sıra kakaomuza geldi. Şöyle dibine bolca kakao alıyorsunuz. Böyle vura vura her tarafına kakao gelmesini sağlıyorsunuz. Kabı böyle çeviriyorum. Şimdi ikincisi için de aynı şeyi yapacağım. Şöyle. Kakaolarımız kapların dibine ve etrafına gayet güzel bir şekilde yayıldı. Şimdi üzerine sufleyi alacağız. Benim yaptığım tariften tam 2 tane büyük boy sufle çıkıyor. Ben fırınımı önceden 220 derece ısıtmıştım. Suflelerim yaklaşık böyle kabarıp bir ortası ıslak kalacak tabii ki çok pişmeyeceği için. Böyle 7-8 dakika kadar pişecek. Ardından suflelerimi çıkaracağım.
Sufleler pişti. Ben artık fırından alıyorum. Evet, suflelerimiz gayet güzel bir şekilde piştiler ve kabardılar. Sufleleri çabuk servis etmekte fayda var çünkü çabuk sönebiliyorlar içleri ıslak olduğu için. Ben suflemin yanına biraz krema ve pudra şekeriyle servis ediyorum. Siz kendi isteğinize göre kendi sevdiğiniz herhangi bir şeyle sade de yiyebilirsiniz. Yanına benim gibi böyle krema ve pudra şekeri de koyabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.